Bugün sizinle garip bir oyun oynayacağız. Az önce videoyu şunu çekeyim derken gittim videoyu yanlışlıkla kapattım. Ve şu anda bir şey oldu. Git sen buradan ya. Düz dur lan. Düz dur, seni öldürürüm. Tamam. Çok uçmayı da açık tutalım ya. Çok hızlı oldu şimdi ya. Hah, bakın şimdi arkadaşlar, çok komik bir şey oluyor böyle bir şey yap. Şimdi nerede o? Ha, tools. Cover ballarımızı alıyoruz buradan. Tamam. Bakın şimdi. Şöyle koyuyoruz. Çok komik bir şey olacak az sonra. Kendime biraz. Uçuşu kapasam mı ki? Aynen kapayım ya, rahatsız etti. Bakın şimdi. Bakın. <laughs> Bayılıyorum şunu yapmaya ya. Oha, bek düz oldu. <laughs> Bakın şimdi. Şöyle indirelim bunu. Üstüne platform yapalım mı acaba? Yapılıyorsa. Bu oyun süper ya. Şurada platform olacak. Daha bunu yapmak... Ah, yanlış attım, bekle. Geri alabiliyor muyuz? Hah. Şunu çevireceğiz. O da adamın ayağın tarafına koyayım. Şöyle koyalım. Ne kapatmak isterdi. Yürüyen uçak. Yürüyen uçak. Oha! Gel.
Bekle. Bebeğin dünyanın sonuna atar mı acaba böyle yapsam? Oha. Tamam, bir et. Seni şimdi buraya sabitleyelim. Ay, ay. Çok troll bir oyun ya. Sanırım birleştirme yoktu oyunda ya. Sanırım buydu. Heh. <laughs> Bakın şimdi ne yapacağım. Şunu şuraya sabitleyeceğim. Şunu koyayım ben. Şuraya sabitlemem gerekiyor ilk önce. Bu oyunu oynamak çok zevkli ya. Oyunun adı Simple Box Lite 2 Lite. Bunun daha çok oyunu var böyle. Hepsi de süper. Ya şunu bir düz duramadı ya. Ha? Adam çıktı ya. Bakın şimdi. Bekleyin, bir de buna jet ekleyelim mi arkadaşlar? Daha da süper oluyor jet ekleyince bir şey. Makine. Tamam. Şuradan alalım biz. Roket Thruster. Adam hala el sallıyor ya. Ah.
Reindeer. Reindeer. Ah. Şunu yapmak uzun sürüyor ya. Eğer daha çok video istiyorsanız videomu beğenmeyi unutmayın. Bazılarınız yorum unuttum yazacak kesin. Aa, bekle bekle. Şunun tuşlarını değiştirelim biz. Nasıl değiştiriliyor? Bu da değil. Ha, inmemiz gerekiyor. Wheel Thruster'ı 2 ve 3 yapmamız gerek. Hop. 2 ve 3. Nerede makine? Kayıp. Ya bu nasıl uçuyor ya? Ha. Hayır. Durun durun, ben şunu düzelteyim bir. Tamam, hazır. Şimdi hazır mıyız? Binelim. Başımız dönüyor olabilir. Süper bir şey yapalım mı şimdi? Var mısınız? Çok acayip bir şey yapacağım şu an. Hazırlayayım da geleyim mi? Tada! Hazır. Hadi binelim. Ne gaza basıyorsun lan? Heh. Hadi uçalım. Bir.
Aa, niye tıkladım ben şimdi buna? Şimdi inelim işte. Sana arabalara göstermek istiyorum. Bazı araba ne ya? Araba hadi hadi. Hop. Arkadaşlar, size bir şey göstereyim mi? Bakın şimdi. Araba çıldırıyor. Tamam be, dur. Bir inelim şundan. Bu ne? Araba driftten ölecek ya. Bizim mahallenin Tokyo Drift'i. Allah. Neyse arkadaşlar, videomuzun da sonuna gelelim. Eğer videomu beğendiyseniz abone olun. Da abone olur musunuz ki videomu beğendiyseniz? Like at, videolarıma like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Eğer bu oyundan daha fazla gelmesini istiyorsanız şuradaki like butonu var ya. İlk önce bir çiçek alın. Bir basar mısın kendine diyeceğim, sonra gideceğim. Kendine basarken siz de onun kafasına vurup kıracaksınız. Ve bye.